Merhabalar Haberlisin izleyicileri. Bugün bizlerle AK Parti Sakarya Milletvekili adayı Rahmi Can Şeşen. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle çok genç yaşta siyaset sahnesine girdiniz. 14 yaşında başlayan serüveniniz 23 yaşında vekil adaylığınıza getirdi. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Yani gerçekten bu konu hakkında çok güzel duygularım var. Çünkü 14 yaşında daha gençliğimin ilk yıllarında diyebileceğim bir serüvene başladım. Sonrasında gerçekten teşkilatlarımızda çeşitli görevler aldık. Çok güzel hikayeler biriktirdik, çok güzel anılar biriktirdik. Ve bugün Cumhurbaşkanımızın tarihi 2023 listesinde Sakarya'dan milletvekili adayı olarak 23 yaşında bir isim var. Bu da benim ismim. Gerçekten bu noktada bu bizim için gurur verici bir şey. Ama bunun ötesinde bu gururun yanında da gerçekten omuzlarımızda çok büyük bir vebalin olduğunu da hissediyoruz. Bu sorumluluğu kaldırabilecek düzeyde çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Cumhurbaşkanımızın omzundaki yükleri alabilmek için gerçekten omzumuza ağır yükler yüklenmeye çalışıyoruz. İnşallah ben yaşımın genç olmasına rağmen bu sorumluluğun altından kalkabileceğimi düşünüyorum. Ve Allah'ın izniyle Sakarya'da 8'de 8 için canla başla çalışıyoruz.
Peki bu genç yaşınızda Sakaryalı insanların, sokaktaki insanların tepkisi nasıl?
Yani gerçekten sokaktaki vatandaşlarımızın tepkisi çok güzel oluyor. Çünkü daha önce Sakarya'da böyle bir olay görülmemiş, böyle bir şeye tanıklık edilmemiş. 23 yaşında bir milletvekili adayını görünce vatandaşlarımız gerçekten bu işin gençlerde olması gerektiğini bize tekrar teyit ediyor, söylüyorlar. Her kesim insandan çok güzel tepkiler alıyoruz. Yani gençlerle bir araya geldiğinizde kendilerinden birini gördükleri için çok mutlu oluyorlar ve destek veriyorlar. Biraz daha orta yaşlı kesime denk geldiğimizde gençliklerini hatırlıyorlar. Böyle bir yine destek veriyorlar. Yaşlı kesimde vatandaşlarımız, büyüklerimiz de gerçekten çok güzel dualar ediyorlar. Bizleri çocukları, torunları gibi görüyorlar. Ben tüm Sakaryalı hemşerilerimin teveccühüne tekrardan teşekkür ediyorum sizler aracılığıyla.
Peki gençler neden AK Parti'ye oy vermeli?
Şimdi bunun iki tane cevabı var bende. Birincisi Türkiye genelindeki cevabı, ikincisi Sakarya genelindeki cevabı, Sakarya özelindeki cevabı. İlk olarak Sakarya özelindeki cevaptan başlayayım. Sakarya'nın en genç milletvekili adayı benim. Onun için ben de AK Parti kadrolarında görev alıp AK Parti listesinden milletvekili adayı olduğum için sırf gençlerin temsilini en iyi şekilde yapılmasını istiyorlarsa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bana, yani AK Parti'mize ve Cumhurbaşkanımıza oy vermeliler diye düşünüyorum. Türkiye genelindeki tabloya da baktığımızda şu anda Türkiye'de gençlere en çok değer veren parti AK Parti. Gençlerle en çok bir araya gelen parti AK Parti. Ve biz Cumhurbaşkanımızla 50'nin üstünde gençlik buluşması yaptık. Her hafta neredeyse, hatta gün aşırı Cumhurbaşkanımız gençlerle bir araya geliyor. Gençlerin sorunlarını dinliyor. Seçim beyannamemizde gençlerle alakalı birçok vaadimiz var. Ve bunların hepsi inşallah önümüzdeki süreçlerde gerçekleşecek.
Bundan önceki süreçlerde de gençlerin ne sorunu varsa anında çözüm üretmiş bir parti AK Parti ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Onun için gençlerin zaten başka bir kapısı olmadığını sahada da görüyoruz. Gençlerin başka bir kapı aramadığını sahada da görüyoruz. İnşallah onun için gençler AK Parti'ye ve Cumhurbaşkanımıza bunlardan dolayı oy vermeliler diye düşünüyorum.
Peki şöyle söyleyelim. Genç vekil adayı olarak siyasette ne eksik? Bunu kendi gözlemlerinizi bize aktarırsanız.
Siyasette şu eksik. Yani siyasette gerçekten çok bir eksik var ama gençler gözünden bakılırsa siyasette bugüne kadar şu eksikti. Gençlerin en çok istediği şey öncelikle kendilerini anlatabilecek, yani kendilerini dinleyebilecek siyasetçilerin olması. Sonrasında bu dinleyebilen siyasetçilerin gençleri anlayabilmesi gerekiyor. Bu çok önemli. Ve anlayabildikten sonra da anlatabilmesi gerekiyor. Bu üç özellik siyasette gençlerin en çok istediği üç özellik. Ve bugün Sakarya siyaseti özelinde ve Türkiye'de de 25 tane genç adayımız var AK Parti kadroları olarak. Ben şunu söyleyebilirim. Bu genç adaylar, gençlerimiz, genç siyasetçilerimiz bu üç özelliği de kaldırabilecek şekilde yetişiyorlar, yetişiyoruz. Ve bu eksiği de gençlerin gözünden kapattıktan sonra ben siyasette çok fazla bir eksiğin kalmadığını düşünüyorum.
Saha çalışmalarında hayli aktifsiniz. Bunu her şekilde görüyoruz, gösteriyorsunuz. Sakarya'da vekil dağılımı nasıl olur?
Yani şimdi ben şunu söyleyeyim. Gerçekten bizim Cumhur İttifakı olarak, AK Parti ve MHP kadroları olarak bizim 8'de 8 gibi bir hedefimiz var. Ama tabii ben 8. sıradayım. Bu noktada tabii ki milletvekili olmayı çok istiyorum. Birlik beraberlik içinde güzel bir seçim süreci götürüyoruz. Belki şahit olmuşsunuzdur. Hatta CHP'li ve İYİ Partili büyüklerimizin, abilerimizin, ablalarımızın da seçim çalışmalarında karşılaştığımızı gördünüz. Onlarla da çok güzel bir tablo ortaya koymaya çalıştık. İnşallah birlik beraberlik içinde biz Cumhur İttifakı olarak 8'de 8'i yapacağız ve 8-0 inşallah Sakarya'dan Cumhurbaşkanımıza destek olmaya gayret edeceğiz diyelim.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, sağ olun.
Bugün bizlerle AK Parti Sakarya Milletvekili adayı Rahmi Can Şeşen'le birlikteydik. Çok teşekkür ederiz kendilerine. İyi günler dileriz.